Ne alıyoruz o zaman? Blind blind, kör kör. O zaman bir Renekton yapalım ya. Bayağıdır oynamıyoruz beyler. Yeni build'li Renekton. Tek atan. Şunu aldım dursun. Elwind. Annenin girerim Hakan öç evladı demiş. Abi banımı açar mısın? Hiç pişman değilim. Lütfen aç. Seni çok seviyorum ama yanındaki Hakan dayanamıyorum. <laughs> Reddediyorum kardeşim bunu. <laughs> Beyler Renekton'da counter yedik yalnız ya. Malphite aldı adam. Counterlandık. Ee, Armut'un karşısına gelen Orome gibi Malphite'dan dayak yiyebiliriz beyler. Adam yüz seksen dört santim, yetmiş beş kilo, kırk santim. kırk santim nesi acaba? Kolu mu? Koludur arkadaşlar o. Böyle chat'in anasını avradını deyip sövmüş adam. Chat'e anlık sinir demiş. Chat söylesin bunu. Açayım mı açmayayım mı beyler, siz söyleyin. Adam size sövmüş. Ama bak benim chat'ime arkadaşlar niye herkes böyle diyor yani, hani biz chat olarak biraz daha şey mi olsak yani, ne YouTube yorumlarına bakıyorum adamlar yazıyor Elwind'in chat'inden daha kanser bir chat görmedim bu hayatım boyunca. Tüm Twitch'teki en kanser chat Elwind'in chat'i diyorlar.
Seconds until minions
Niye öyle diyorlar abi? Hiç utanmıyorsunuz mu chat olarak? Bak ben mesela rahatsız olmuyorum abi. Benim chatim kanser, tamam. Okey. Ama mesela siz bu chatteki yazı yazan adamlar olarak hiç mi utanmıyorsunuz lan? Rammus'u duymamışlar diyor adam. Doğrudur. Onu ben pek bilmiyorum onun chat'i nasıl ama benim chat'in kanser olduğu doğru arkadaşlar. Doğru yani, yalan yok şimdi. Harbi kanser bir chat'imiz var. Adam armorları çekiyor şimdiden.
First blood.
Nunu gank atarsa güzel olur ha.
You have slain an enemy.
Tamam, çok iyi oldu bu. Adam teleport atmış mıydı lan bu arada o herif? Atmamışsa çok güzel. Attıysa tamam, efsane. O wave de bana gelecek zaten, çok güzel oldu. Asap lol. Kanka chat'e kötü örnek olduğunuz için sıkıntılar çıkabiliyor demiş. Bir dakika, ben nasıl chat'e kötü örnek oluyorum ya?
Enemy has been slain.
Veya ben size kötü örnek mi oluyorum? Alo.
Al yap.
Nasıl kötü örnek olabiliyorum ya? Neyim mesela kötü örnek arkadaşlar? Sigara içiyorum. Siz içmeyin. Senin yüzünden küfürbaz oldum diyor Strong Army. Ya Strong Army, ben camdan aşağı atlasam sen de mi atlayacaksın kardeşim? Uyku düzenim diyor biri.
Top lane nasıl gidiyor?
Kanka güzel gidiyor şu an burası.
Ne güzel.
Flamer olduk senin yüzünden. Oğlum herkes olduğu şeyi bana suçluyor senin yüzünden diye. Zaten öyleydiniz arkadaşlar bence siz.
An ally has been slain.
Oh.
Oh oh.
Oyun free win ya.
Oh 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 oy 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 oy.
Oğlum bu hesap yakında D bir olacak lan. What the fuck.
Oy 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 oy. Ferit'ten host geldi. Ferit teşekkür ederim kanka. Hadi oğlum keselim şunu.
You have been slain.
No problemo beyler. Sıkıntı yok. Bir tane daha sigara yakalım o zaman. Bugün sigara sayacı var mı bu arada? Kötü örnek sigara diyor. Bak sen kötü örnek olduğunu biliyorsan içme kardeşim. Sigara içmeyin arkadaşlar.
An enemy has been slain.
Sigara içmenin çok kötü şeyleri var bak. Ciğerlerinizi bitiriyor. Sonra sabah uyandığınızda böyle ağzınızda bir tane bok tadıyla uyandırıyor size. İçmeyin. Ben bota mı insem o zaman? Siz bir tapa çıkın. Ben Malphite'ı salayım artık.
Ben midde takılıyorum şu an ama bakalım.
Last Dreamer. Abi on üç yaşındayım. Sigara başladım demiş. on üç yaşında nasıl başladın oğlum sigaraya ya? Last Dreamer boş yapma abi. <laughs> Abi sayende Camille nasıl oynanmaz onu öğrendim. Çok teşekkür ederim diyor. Rica ederim kardeşim. Ben burada size hep nasıl doğru oynamanız gerektiğini öğretmiyorum. Arada zeki arkadaşlar nasıl oynamaması gerektiğini de öğreniyor burada. Buraya gelmiş şimdi de Malphite. Şu damage'i herhangi başka birine atsam direkt ölecek ama Malphite olduğu için damage yemiyor. Aha red çıktı, yamuk çıktı biraz.
Fizz'in topa gitmesi lazım değil mi ya?
Kanka burası çok yüksek elolarda değil yani o kadar. Adam bilmiyordur ne yapması gerektiğini belki. Mesela oradaki fight'a geliyorum kanka ben.
Oha!
Malphite de geliyor ama dikkat.
Oraya oynarsınız bu arada. Oğlum bu Ekko ne yaptı bana ya? Yamuldum.
An enemy has been slain.
Aha çok iyi geldi. Tristan bayağı useless bu arada, kazanırsınız. Malphite'a bak, Malphite'a bak. Oo, Fiddle mahvedecek orayı.
Enemy rampage.
Lantern'a basabiliyor musun? Yok.
Basamıyorum kanka.
Enemy double kill.
Bu ne oğlum ya?
Oğlum o ne harbi? Nasıl kaybettik orayı biz?
Turret plating will soon fall.
Yuumi çok iğrenç bir karakter olduğu için.
Black Cleaver lazım.
Hı?
Ölme. Hadi Barış sende o. Oğlum o nasıl hook?
An ally has been slain.
Hadi oğlum. Helal.
An enemy has been slain.
Teleport atacağım birazdan, dayan.
An enemy dominated.
Devam ederlerse T P var. Atayım mı kanka? Attım, önlerine attım Barış. Hata mıydı bu bilmiyorum kanka ama.
Bekliyorum.
Hadi. Tamam nice.
Shut down.
O bayağı gold aldım.
Sen bayağı fed oldun. Şu an sende <laughs> kanka oyun yine. Malphite ne kadar geri de olsa oyunda adam R'ye basıyor. Tank işe yarayacak her türlü. Chat, size oyunun nasıl bağlandığını anlatayım. Ben sürekli botu itersem Malphite mid'e az yürür. Ama ben botu böyle itmezsem adam free time olacak. Be- boş zamanı olacak. Sağa sola gidip ulti bakmaya çalışacak. Bizimkiler de yer onu muhtemelen. O yüzden sürekli burayı itmem gerekiyor benim. Buraya çakılı kalmışım gibi düşünebilirsiniz yani.
Bota şu an gelirler. Biz mid'e rift açık. Tek atar herhalde.
Bu adamı döver miyim peki ya ben?
Your team has destroyed a turret.
Yani çok zor ama baksana damage yemiyor.
Dövüyorum yine. Black Cleaver olursa belki biraz döverim. Kanka var mı buraya?
Yapacak bir şey yok mu? Onu vermek lazım. Geliyoruz oraya. İyi gözüküyor orası. Malphite de geliyor. Yuumi'nin ultisi yok. İlk biz geliyoruz. Oynayın oraya. Flash vardır belki. Şşş. İyi güzel.
Çok güzel oldu.
Yuumi'yi de kes.
Been slain.
Hadi.
An enemy has been slain.
Ee, bottan bir kule alabiliriz belki. Direkt Nash, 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 Nash gel.
Kanka Ekko'yu keselim.
Hayır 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 Nash gel gel. Ormancı ve A D carry öyle gel gel. Kanka beni sadece pillemen lazım. Orada ölme sakın.
Ulti açmak zorunda kaldım. Neşe gelecekler şimdi.
Gel buraya gel. Tamam gelsinler abi. Zaten amacımız o. Tamam adamları tutarsan iyi bu arada.
Ölüyor mu?
Sıkıntı yok. Nash alıyoruz biz.
Tuttum kanka. Aldınız.
Tamam güzel güzel.
Malphite'ın ultisi yok. Ekko'nun da bir şey yok. Geliyorlar ama.
Tamam okey yok yok aldık.
Nice o. Tenacity alalım. Aldığım char'lar boktan olduğu için işe yaramıyor.
Bizim flash yok.
Hep counter yiyorum ya. Geliyorum içecek alıp. Social drinking yapıyorum arkadaşlar size. Abi vitamin mi içiyorsun? Vitamin değil ya, abur cuburumsu. Bakayım nasılmış, ilk kez içeceğim.
Your turret has been destroyed.
Güzelmiş. Bayağı iyiymiş ha. Nerede hazır boş şey varsa hepsi sende. Kanka bizde böyle ya. Nerede hazır boş şey varsa harbiden bulup alıyorum.
Aha Fethi. Orayı kazanırız.
Stun'ı koyacağım, öldü bu ya.
You have slain an enemy.
İpi geliyor arkaya.
Malphite o. Of çok iyi lan Fizz.
Yendik burayı.
Double kill.
Ah lan.
Tamam tamam botu pushla botu pushla. Sen botu pushla ben bir de gidiyorum yine. Botla dikkat edin şu an gelebilirler.
Ekko var burada kanka.
Kaçın kaçın. Biz mid alıyoruz. Yardım lazım mı sana?
Shut down.
Evet.
Geliyorum sana doğru. Koş bana doğru. Tamam gel.
Your team has destroyed a turret.
Kanka çıkalım mı?
Oyna ya. Yavaştan.
Abi Tristan'a beni Fiddle'ın ultisine itti bakayım.
Shut down.
Ay. Helal.
An enemy has been slain.
Ekko Yuumi'ye dikkat. Şu kırk santim olan adam zorluyor bize.
Double kill.
Hiçbiri zorlamıyor ya.
Kanka helal. Helal bu arada.
Rampage.
Zeitnot misali Jhin a**ayım.
Rampage.
Barış'ın Jhin kalın geldi harbiden.
<laughs>
Your team has destroyed an inhibitor.
Oy, o neydi lan?
An enemy has been slain.
Oğlum Johnny ne yapıyorsun? Geliyorum Barış.
You have slain an enemy.
Var mı?
Your team has destroyed a
Ben öldüm.
Ay.
turret.
Arkamda T P geldi.
Aa, ben de öldüm galiba.
<coughs>
Shut down.
Sıkıntı yok ya.
Yardım et ya Nunu.
Sal sal. Yardım edemez. Kaçmaya çalışın.
Kanka şuraya teleport attım.
An enemy has been slain. Killing spree.
Bu adam bana da alıyor.
Geliyorum. Tristan alır ölü ha. Geldim.
Bu ne oğlum? Adam bana çok fazla damage vuruyor.
An enemy has been
Nice.
Tamam.
Drake, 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 Drake.
slain.
Dördüncü Drake.
Bence aldık onu her türlü ya.
Enemy rampage.
Oğlum o ne? Ne oldu?
Alırız.
Ben botu pushlayacağım Barış. Bot lane bok gibi.
Killing spree.
Aldınız değil mi? Baron alın da bir base atalım.
Yani emin değilim. Fiddle buraya ulti. Aa, T P geldi.
O
Ben öldüm.
Ally has been
Malphite T P.
Ya şeyin pozisyonu çok saçma yalnız ya.
slain. Unstoppable.
Kanka ben koşuyorum oraya ama hata mı bilmiyorum.
Midi pushlasana kanka. Midi pushla, midi pushla. İnip al. Geliyorlarsa kaç. Görüyoruz. Aa, öldü lan bu adam. Aşağı. Aa, bu tek başına lan.
Ne yapıyorsun Yuumi?
Aa, sana at, hızlı sana at.
Salak piç, ne yapıyorsun?
Geliyorlar. Tamam. Dikkat et.
Rampage.
Bu arada kesemezler ya seni. Fiddle'in flash yok. Tamam, o öldü. Oğlum sen bayağı güçlüymüşsün
Double kill.
Tabii canım.
ama bakayım. Ben seni noob sanıyordum da güçlüymüşsün.
<laughs>
Senin itemler ne ya? Bu aldığın ne bu? Mavi item. Bak hemen güçlüsün dedik kalktı ya. <laughs> Yoksa Johnny. <laughs> Yoksa ben Elwind'in beni küçümseme diye ağzımda cracker vardı.
Double kill.
<coughs> Ay <coughs> sesim gitti. <coughs>
Oğlum birden hayvani şekilde fed oldum ben de ha. Fed'dim zaten de bir, bir item daha alabiliyorum şimdi Barış. Ne alayım?
Kanka ne bileyim ben ya.
Doğru.
Ne alırsan al zaten, ne fark ediyor.
Aynen.
Attack damage yazan itemi al işte.
O zaman atak damage yazan item alıyorum. Şunu mu alsam?
Sterak falan da olabilir belki ya, bilmiyorum. Hiç ölmezsin. Mo da olabilir mesela, karşı takım full A P. Sana zaten bir bak vurmuyor sana.
Hmm, bunu aldım kanka. Niye böyle yaptım bilmiyorum. Salakça oldu belki ama olsun.
Bak Kaan Kaan izliyor mu?
İzliyorum.
Bak beni izle, tamam mı?
Bakayım. İzliyorum.
Bekle, intlemeyeyim. Gerçi o kadar da vurma. Gel o iyi vurmuşum lan yine.
Ya tek atacağım falan mı sandın kanka?
Ben de
Ne oluyor? Ses kesildi bir de oradan.
An enemy has been slain.
ben okeyim.
Hadi yuvarla oğlum.
An enemy has been slain. Your team has destroyed an inhibitor.
Var mı başka?
Your team has Your team has destroyed a turret.
Helal. Hem ey hem ez. Güzel de ha bu oyunda Barış. Barış.